Kimyasal tepkimenin yazımları ve denkleştirilmesi ile ilgili 7 sorulu kavrama testimiz var. İlk sorumuz LYS'de 2017 LYS'de çıkmış bir sınav sorusu. Dikkat et, en küçük tam sayılarla diyor. Yani biz bir kesir küsür kullanacak olursak onu kesir olarak bırakamayız. Ona dikkat etmek gerekir. Dolayısıyla en küçük tam sayıyla denkleşmiş hali sorulmuş. Şimdi burada ne olmuş? Nitrik asit var. 2 tane sodyum görüyorum. Sodyum burada bir tane. O zaman şunun katsayısına benim 2 yazmam lazım değil mi? Şu sodyumları eşitledim. Metalden başladım. Sonra karbon var. Dikkat et. Burada denkleştirildiğinde X ile gösterilen maddeyi de bulacağız. Karbonumuz kaç tane burada? Bir tane. Burada karbon kaynağım yok. Demek ki X'in içinde bir tane karbon olmalı. Peki neye bakalım başka? Azota bakalım. Bak azot burada bir tane görüyorum. Burada azot iki tane. İki tane görüyoruz. O zaman şunu ben 2 ile çarparsam azot da burada iki tane olur mu? Azotu da eşitledim. Şu anda azottan da kurtuldum. Belki X'in içinde azot da olabilir ama zaten şıklarda onu göremiyorum. Peki hidrojene bakalım şimdi. Sol tarafta 2 hidrojen oldu. Sağ tarafta hiç hidrojenim yok. Gördüğün gibi. Pardon şurada 2 tane var. 2 hidrojen burada var. 2 de burada var. O zaman hidrojen de elendi. Ne kaldı? Az oksijen kaldı. Şimdi sol tarafta kaç oksijenim var? 6 oksijen. 3 de burada. 9 oksijen sol tarafta var. Sağ tarafta 6'sı var. 9'dan 6 çıktı. 3 kaldı. Bir tanesi suda. Kaç kaldı? 2. O zaman bu yapı karbondioksit olabilir. Doğru mu? Yapı bu şekilde olacak. Yani karbondioksit bileşiğini elde etmiş oluruz. Doğru cevap buradan E seçeneği gelir. Hem denkleştirdik hem de X'in formülünü bulmuş olduk. Buradan cevap E seçeneği geliyor. İkinci soruya geldiğinde denkleşmiş tepkimelerine göre X ve Y maddeleri hangisi doğrudur denilmiş. Şimdi önce Y'yi bulmak lazım. Çünkü birincide iki tane bilinmeyen var. Y'yi bulmaya kalkarsak 2 fosfor var. Burada fosforum yok. Demek ki yapıda bir tane fosfor olacak. Bir de alt başındaki sayı 2. O zaman şunun altında bir tane 2 olması lazım. Çünkü katsayısı 1. Şimdi hidrojene bakalım. 3 kere 2 6 hidrojen var. Sağ tarafta 6. 6 daha buradan 12 hidrojen var. Solda da 12 hidrojen var. Tamam, o zaman sıkıntı yok. 3 tane oksijen sağda var. Solda hiçbir şey yok. O zaman bunun bir de 3 tane oksijen olması lazım. Yani diazot, difosfor, trioksit yapısı burada Y için doğru bir yapı olur. Şunları söyleyebiliriz. Şimdi Y'ye ben onu yazarsam, şimdi bir daha yazalım. X artı 3 tane oksijen eşittir 2 tane difosfor trioksiti yazdım. Şimdi fosforlar 4 tane. O zaman şuna bir P4 yazmam gerekecek.
Oksijen kaynağım burası sadece 2 kere 3 6 oksijen. 6 oksijen de burada, o zaman X'in yapısı P4 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği gelir. Üçüncü soruda denkleştirilmiş tepkimesine göre X'in yükü kaçtır denilmiş. Şimdi toplam yükün de değişmemesi lazım. Peki toplam yükü nasıl bulabilirim? Bak katsayı 5. Yük kaç? Artı 2. 5 tane artı 2 yük var. Artı bak 8 tane artı 1 yük var. 8 tane artı 1 yük. Artı soru işareti diyelim. Çünkü burayı bilmiyoruz. Bir tane soru işareti. Eşit olmalı 5 tane artı 3'e. 5 tane artı 3 yük var. Artı 1 tane artı 2. 1 çarpı artı 2. Artı 4 tane yüksüz değil mi? 4 tane 0. Peki. 5 kere 2 10. 8 daha. Burada artı 18 artı soru işareti var. Burası 5 kere 3 15. 2 daha 17 var. Şimdi 18'e ne eklersek 17 olur? Eksi 1 eklersek olur değil mi? O zaman yük eksi 1 olmalı. Doğru cevap E seçeneği gelir. Kimyasal tepkimelerde hangileri her zaman korunur? Çekirdek yükü dediğimiz şey proton sayısıdır. Dolayısıyla bu her zaman korunur. Toplam elektron sayısı her zaman korunur. Hacim korunmayabilir. Toplam basınç da korunmayabilir. Bunlar değişebilir. Bak kesin değişir demiyorum. Değişebilir. Ama kesinlikle korunanlar buradan 1 ve 2 B seçeneği olacaktır. 5. soruya geldiğimde denkleştirilmiş tepkimesindeki X, Y ve Z'nin sayısal değerleri sorulmuş. Şimdi karbon kaynağım burada karbondioksit. 3 tane olduğuna göre buradaki X sayımız kesinlikle 3 olmalı. Çünkü başka karbon kaynağım yok. Devam edelim. Hidrojen kaynağımız burada 8 tane. O zaman sol tarafta da 8 hidrojen olacak. Peki bunu nasıl ayarlarız? Şimdi burada Y ile Z'nin toplamı 8 olmalı. Çünkü Y'ye ne yazarsam yazayım arta kalan Z'de olması lazım. O zaman Y ile Z'nin toplamının 8 olması lazım. Bakalım. Bak 6 5 daha 11 yaptı. Bu olmaz. Doğru cevaplardan biriydi bu. 6 2 daha bak bu olur. Zaten cevap da D kalıyor çünkü başka cevabım yok. Hadi gene Z'yi destekleyelim. Şimdi burada kaç oksijen var? 3 kere 2 6. 4 de burada 10 tane oksijen var sağ tarafta. Sol tarafa bakarsam 8'i burada kaç kaldı? 2. 8'i buradaysa 2 burada olmalı. O zaman Z sayısı kesinlikle 2 olmalıdır. Doğru cevap da buradan D seçeneği gelir. Tepkimesi sabit basınçlı kapta sabit sıcakta gerçekleşiyormuş buna göre. Şimdi bak sabit basınçlı bir sistem var elimde ve sabit sıcakta gerçekleşiyor. Dolayısıyla şimdi bakalım 3 mol gazdan 1 mol gaz oluşuyor. Bak burası sıvı, dikkat et. 3 mol gazdan 1 mol gaz oluşuyorsa, gazın mol sayısı azalıyorsa burada hacim azalır. Hacim azalır. Toplam elektron sayısı kesinlikle değişmez. Atomların sayısı, atomların türü değişmez. Moleküle bak, 1 mol molekül, 2 mol molekül, 3 mol molekülden 3 mol molekül oluşmuş. Bu da korunmuş. O zaman burada korunmayan şey hacim olarak karşıma çıkar.
7'ye geldim. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğrudur? Tepkimede ne olmuş? Su sıvısı hidrojen gazı ile oksijen gazına ayrışmış. Atom sayısı her türlü hiç bakmana gerek yok. Kesin korunacak. Molekül sayısına bakmamız lazım. 2 mol molekülden 2 mol molekülden 2 1 daha 3 mol molekül var. Molekül sayısı artmıştır, korunmamıştır. Analiz tepkimesi parçalama tepkimesi demektir. Bir maddeden 2 ya da 3 madde oluşuyorsa bu bir analiz tepkimesidir. Bir sonraki konu alanımız aslında bu ama belki öngörebilirsin bunu diye cevaplıyoruz. Doğru cevap buradan C seçeneği oluyor. Kavrama sorularımız bu şekildeydi. 1-2 baştaki o 1-2 soru belki biraz çeldirici ya da zor gelmiş olabilir. Onları da umarım anlamışsındır. Şimdi önümüzde bir pekiştirme testimiz var. Pekiştirme testinde görüşmek üzere.